Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere kademe üçe yeni geçtikten sonra hangi gemileri almalıyız onu göstereceğim. Öncelikle gemi satın, satın alma yeri değişmiş. Şu alt tarafı almışlar. Şu satın alma yerine. Filoya yazıyor. Şuraya tıklıyoruz. Eski filomuzu görebiliyoruz şöyle. Kademe üçe yeni geçmiş iseniz ne almak istiyorum derseniz hemen size göstereyim. Vellaguf'tan başlayabiliriz arkadaşlar. Vellaguf güzel. Sağlamlık falan iyi yani, güzel bufflandı. Vella'dan alabiliriz. Kruvazör kendisi. Port Royal'ı alamam. Port Royal yani çok idealim değil. Usakov vardı, o nerede? Bir zamanlar. Bende yok gibi. He, muhrip istiyorsanız Usakov alabilirsiniz. Muhriplerde. Kruvazörlerde dediğim gibi Vellaguf en iyisi. <clears throat> Eğer altınınız varsa altın varsa Velikiy'den devam edebilirsiniz arkadaşlar. Kademe üçte bunlar çok daha etkili olur. Uçak gemilerinden ise Gerald Ford Gerald Ford'a bir füze eklendiydi eskiden. Gerald Ford güzel oldu ya. Gerald Ford tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Gayet mükemmel oldu. Arkasından tabi Ulyanovsk da olabilir. Denizaltılardan tabi benim en sevdiğim doksan altı. doksan altı güzel bence. Şu Bel- Belgorod da güzel de. Bu kaç altın alınmış bilmiyorum hiç. Ben almadığım için. <laughs> Sonra ee, Ohio'da çok füze atıyor arkadaşlar. Bunu tercih edebilirsiniz. Çok füze isterseniz bu füze atıyor. Bayağı bir füze atıyor yani. bir, iki, üç. Rum Swarmer'lar takılı bunda ya. Rum Swarmer. Denizaltılar için etkili olacak. Evet. Çok füze atıyor. Uçak gemilerinden ise Storm. Tabii. Enterprise'de paranız yetmeyebilirse Storm alın. Storm da iyidir. Genotype sıfır sıfır yirmi K. Hiç gerek yok. Şimdi mesela bir şey yapalım. Şuna bir bakalım. Granit takılı bunda. Granit nasıl değiştireceğiz? Hmm. Al Allah. Lan. Bir dakika. Bir şey diyeceğim. Bir dakika, şimdi ben Velikiy'i alacağım. Tamam mı?
Alayım şöyle kullanayım, tamam mı? Tamam. Atölyeye girdik. Nakimov değil ya. Velikiy'e girecektik. Yanlış yaptık. Allah'ım yarabbim şu. Tamam, bunu kullan, atölyeye giriyoruz. Heh. Değişmiyor. Ee, bunları nasıl değiştiriyoruz ya? Allah Allah. He, atölyeye girmeden değiştiriyoruz. <laughs> Tamam. Yeni çözdüm. <clears throat> Şimdi bu ne arkadaş? Bu ne? Granit, granit yani olmaz ki ya. Yani granit olmaz. Şu füzeyi alalım. Velikiy'e takalım. Tamam. Bu biraz daha iyi. Monark olur. Bombatar. Bombatar kötü. Tip bu tip şey olmamış hali. Bir tane bombatar lazım. Tamam, şu biraz daha geliştirilmiş. Tamam. Bunu da Velikiy'e monte edelim. Black Shark güzel. Helikopter çok kötü. Ee, helikopter. Burada ne helikopterler var? Hmm, bunlar mı var? Tamam. Şimdi helikopteri de değiştirelim. Allah Allah. Helikopterler nerede? Kamov alalım ya. Kamov X X. Tamam. Şimdi Excalibur'lar güzel abi. Başka da bir şey kalmadı gibi. <clears throat> Şimdi savaşa aynen girelim abi. Uzun zaman zamandır savaşmıyorum da bakalım. Unutmuş muyum savaşı? Çünkü uzun zamandır savaşmıyoruz. Viking Körfez. Aha ben burada tekim, şuradan gideyim bari. Velikiy bayağı hızlısın kanka. Nerede bu olan çocukları?
Hmm, gördüm şu taraftalar. Ama bayağı uzaktalar ya. Sizi gördüm de. Çok uzaktasınız ya. Onlar bu taraftan geliyor. Ben bu taraftan gitmesem mi ki? Çok kalabalık olacak çünkü orası. Şuradan mı gitseydim ya? Neyse. Bakalım buradan gidelim. Yani bir tık daha yürüse hızlı. Evet. Hadi oğlum rakip. Yaklaşıyor. Yaklaşıyor. Hadi bakalım. Olamaz. Çok fazla hasar. Ve ben bundan hasar vermeden diğer arkadaş da geldi. Bizim destek kuvvetlerimiz nerede? Burada ölebiliriz ya. Çok fazla füze geliyor. Bizimkiler ta arkayı dolaşmışlar. Bunlar diğer taraftalar. Çok yanlış yere sıktım ama neyse. Bu gitti. Ve az can kaldı. Vurdum lan onu da. Vallahi vurdum. Dur sıkma helikopter, sıkma dur. kırk can, kırk can var ama. Bizim yanımızda kimse yok mu? Denizaltı var. Excalibur'lar var oğlum. Akıllı ol. Değil, bizde üç kişi kaldı. Onlar da iki kişi. Onlar şimdi yok edeceğiz. Geliyorum Arap. Aa, burayı da değiştirmişler lan.
Fişek niye bastığımı da bilmiyorum. Bu da gitti de. Uçak gemisi nerede? Excalibur yok ediyor onları, baksana. Oh my god. Aha. Gördüm seni. Menzile girdi. yüz K vurdum adama, yuh. Uf, nükleerler. Abo. Evet, bu oyun da bu şekildeydi arkadaşlar. Velikiy ile gördüğünüz gibi. yirmi altı bin deneyim, bir milyon üç yüz hasar. yirmi altı K. Sıfır gemiyi öldürmüşüm be. Hepsini şu denizaltı mı öldürmüş ya? Evet, hepsini denizaltı öldürmüş. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Yorumlara yazmayı unutmayalım. Hoşça kalalım.